Evet abilerim, kardeşlerim, hemen şu kapıları bir örtelim. Abi çok sıkıntı, çok. Şimdi balyayı çektiriyoruz arkadaşlar. Balya bu sene ben anlamadım yani, her şey yerinde. Para etmiyor insanlar domatesini, patatesini, soğanını, ne bileyim. Bütün mahsul yani şu an tarlada kaldı gibi bir şey arkadaşlar. Bu sene büyük bir sıkıntı. Büyük ihtimalle 1-2 milyon arası bir zararımız olacak bu sene. Her zaman kar edeceğiz diye bir şey yok ama üreticiyi gene sapladılar baba. Gene bu sene bize güzel bir geçirdiler. Hepsinden Allah razı olsun, ne diyelim, güzel güzel geçirsinler kardeşler. Şimdi baktığımız zaman internette denk gelmişsinizdir. Sürekli sosyal medya ağlarında görüyorsunuz zaten. Abi soğan para etmiyor. Adam tarlada soğanı diyor ki gelsin 3 liraya alsın diyor. Doğru mu? 3 liraya gelsin götürsün, hepsini vereceğim diyor. 3 liraya zaten çuval kaç para? Çuval 2 lira. Yani kardeşlerim bu sene öyle bir sıkıntı var ki çiftçilik babına çiftçilikten para kazanma şansınız artık sıfır. Adam domates yetiştirmiş, üretmiş, karpuz yetiştirmiş, üretmiş, ne bileyim patlıcan yetiştirmiş, üretmiş. Hepsini ne yaptı? Hepsini gitti. Güzelce çayın kenarına döktü. İşte sağda solda mal güden, koyun güden de geldi. Orada otlattı hayvanını. Niye? Yani yazık değil mi, günah değil mi? Bu kadar insanın emeği, alın teri. Yani bu işler kolay değil arkadaşlar. Yani sizin orada oturup izlediğiniz gibi kolay olmuyor. Yani ciddi manada bir emek, bir efor sarf ediyoruz biz bu işleri yapana kadar. Yani gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Siz yatarken biz tarla suluyoruz. Tabii sizin işiniz de bize göre zordur. Biz hiçbir şey demiyoruz yani. Herkesin emeği var. Niye şimdi şurada çalışan bir devlet memuru kafasını sallayıp akşama kadar ben gidiyorum ya, işimi yaptıramıyorum. Oraya git, buraya gel, oradan gel, oraya git. Değil mi? Başından savarak alnının terini dökmeden para kazanırken biz burada alnımızın terini çatlata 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 abi çatlatamaz olduk. Bir para kazanamıyoruz arkadaşlar. Bu sene niye böyle oldu? Soğanlar tarlada kaldı. Patatesler tarlada kaldı. Geçen sene patates 7-8 liraydı, 10 liraydı, bu sene 7 liraya, 5 liraya alan yok, satan yok. Yani bu kadar da böyle bir rezillik bu sene kadar görmedik kardeşlerim. Et fiyatları kurbandan önce nasıldı? Siz kurbanı 450'lerden, 430'lardan aldınız, yediniz. Afiyet olsun, kurbanınız kurban olsun. Buna hiçbir şey değil. Niye şimdi 300 liraya indirdin? Ya bu kadar bir iniş olabilir mi ya? Sen benim etimi, ürettiğim hayvanın etini sen 300 liraya indiriyorsun. 450 liradan, 430 liradan 300 liraya indiriyorsun. Süt bugün 13,5, 12, soğuk süt 12,5, normal süt 11,5. Sütte bir geri çekiş var. Ayın 15'inde yeme zam var. Yani bu ortalık karışacak arkadaşlar yani. Ciddi manada karışacak. Niye? Çünkü böyle olmaz yani. Ben de satmayı düşünüyorum. Gel kızım.
Gel. Gel bakayım babam. Ben de satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani satmayıp ne yapacağım? Ya benim emeğimi kurutmaktan sonra ben buraya bir hevesle ya da benim gibi kardeşlerim bir hevesle girip hüsrana uğramasın. Şimdi biz ne yapıyorsun? Biz zararın neresinden dönersek karımıza bakacağız. Şimdi fiyatının tek düşmediği nokta küçük hayvanlardan. Ya inekler de düşmedi. Yani damızlık inek grubunun fiyatları da düşmedi ama et düştüğü için tosunlar. Bu altı düveler. Şu an bu altı düveyi ben 60 liraya alırım. Portakal gibi 60-70 liraya alırım. Alayım diyorum bir 10-15 tane. Atayım dursun. Ne yapayım arkadaşlar? Yani yapacak bir şey yok artık. Biz de yavaş yavaş pes etme noktasına geldik. Böyle giderse her şeyin tadı tuzu kaçtı yani. Bu kadar da şey olmaz abi. Sen benim ürettiğim hayvanın etini düşürürsen, sen benim ürettiğim sütü düşürürsen, ya benim yem maliyetim inan olsun şeyi kurtarmıyor. Geçen bir adam çıkmış, yok neymiş abi yemini kendin üreteceğimişsin, yok şunu alacağımışsın, soya al, doz al bilmem ne. Lan kardeşim biz zaten belimizi doğrultamıyoruz, sen bize yem yap diyorsun. Yani biz onunla kim uğraşacak? Tamam hadi senin 1000 tane hayvanın var, uğraşırsın. Sen parayı çevirirsin, 10 tane 5 tane hayvan olan da yapsın diyor. Ya senin burada yapacağın yem ana sinayı geçer. Yani senin köylü dayın, senin şeyin o işe giremez. Kardeşim kendini boğazını boşa yırtma. Buradan da sana selam olsun. O işe kimse gelemez yani. Burada ben gidiyorum tarım krediden 3 ay vadeli yem alıyorum, getiriyorum, koyuyorum. Bu kadar basit. Ha, hayvanın parasıyla mı yem ödüyorsun de yine ben hayvandan kazandığım parayla bir yem parası ödemiyorum arkadaşlar. Benim mahsulümden geliyor. Biçiyorum, götürüyorum, veriyorum, borcumu kapatıyorum mesela bak. Şimdi bir şey bir şey dengeliyordu. Artık mesela çiftçilik kazanmayınca diyorduk ki hayvancılık kazanıyordu. Hayvancılık kazanmayınca çiftçilik kazanıyordu diyorduk. Şimdi ne oldu? Tam tersi bir sistem oldu. Yani artık ikisi de dibe dibe geçmeye başladı. Ha bırakır mısın ne arkadaşlar? Benim bırakmaya niyetim yok. Daha şu an tam asıl sıra şu an alım sırası. Param olacak toplayacağım. Paran olacak toplayacağım. Çünkü hayvanlar da rahat. İşte 30 bin lira bir gerileme fiyat oldu yani. 100 liralık düveyi sen bugün 70 liraya alabiliyorsun. Çok rahat bir şekilde alırsın, sıkıştın. Abi et fiyatı ortada. Sen diyeceksin ki adama kaç para kardeşim, bunun et fiyatı ne kadar? 290 lira, 280 lira. Çarp kaç kilo gelir? 300 kilo gelir. Çarpacaksın 80 lira para tutar yani. Bu da iyi düvelerden bahsediyorum arkadaşlar. Yani demek istediğim bu sene öyle bir sıkıntı var. İnsanlar çok geriye gidecek. Bu olay çok karışacak. Bakın yurt dışı gibi traktör alan çıkacak yani. Çünkü böyle olacak bir şey değil. Adam bir tır yazık ya. Ben görüyorum vallahi üzülüyorum. Bir tır sadece onun işçiliğini yaptıramayız. Bize deseler ki gelin yaptık ettik ya şurada 100 dönüm domates var toplayın koyun götürün satın deseler biz götüremek yani.
Ya da 1000 tane ineğe gelin 2 gün besleyin deseler yem parasını veremeyiz arkadaşlar. Çünkü yüksek meblağlardan bahsediyoruz ya. Bugün yemin çuvalı 600 lira, 550 lira yani. Sen daha da buna zamlandırmaya çalışıyorsun. Sen buna zam yapınca benim ürettiğim sütün fiyatı artmayınca tabii ortalık karışacak. İlla ki karışacak. Şimdi ben balya çektiriyorum. Abi balyayı yaptırıp çektirip, balya para değil. Tamam para değil ama 12 liraya çektir, 20 liraya yaptır, bilmem nedir yerine koymazsa zaten bana dünya para buluyor. Ya ne kazanacağım ben bu hayvandan? Vallahi kardeşlerim benim şöyle bir fikrim var. Burayı komple bozacağım. Ufak sütten kesilmiş toplayacağım. 30 ara 35 ara atacağım 20-30 tane. Büyüyünce satacağım. Yapacak bir şey yok. Biz de böyle çaya ayak uydurmak zorundayız. Yani Nokia ne oldu? Dokunmatik telefona geçemedi. Bir zamanın en iyi telefonu Nokia'ydı. Doğru mu? En sağlamı, en güzeli Nokia'da vardı. Şimdi ne oldu? Teknolojiye ayak uyduramadı. Yani bu çağa ayak uyduramadı. Kayboldu gitti. Biz de kaybolup gitmemek babında bir şeyler yapmamız lazım kardeşlerim. Ya bu arada artık tek gitmiyor arkadaşlar. Yani o kadar para geliyor, o kadar da para gidiyor. Yani benim anlamadığım nokta bir yandan gelip bir yandan gidiyor. Şimdi birkaç tane abim var, yapacak bir şey yok. Konuştuk da gideyim ben de belediyede değerli kardeşlerim gibi oturayım. Ufaktan maaşımı alayım. Ne yapayım arkadaşlar? Bari hiç yoktan bir yer garanti deriz de orayla bir şeyler çeviririz. Gidelim bir iş güç sahibi olalım oralarda da. Bakalım oralarda. Ben hiç sevmiyorum abi. İnanın bana yani hiç böyle şey yaptığım bir durum değil ama ülkenin durumundan dolayı, ekonomik durumlardan dolayı mecbur çalışmak zorundayız. Ha burayı yapar mıyım ben? Burayı ben parmağımda oynatırım. Ama durum öyle gösteriyor ki ben de arkadaşlar bir yerde işe gireceğim yani artık. Yakında onu da sizle paylaşırım. Büyük ihtimalle belediyede bir işe girmemiz an noktası yani. Bu haftalar olabilir kardeşlerim. Onu da söyleyeyim. Ha ne yapacaksın? Onu girdin diye işten vazgeçeceğim. Ha giderim baba sabah 5'te kalkarım, işimi görürüm. Öyle mi? Hayvanlarımı yemlerim, banyomu, duşumu yaparım, giderim üstümü giyerim belediyede akşama kadar işimi yaparım, çıkarım, gelirim hayvanlarıma bakarım. Bir şekilde benim bu şeyi yürütmem lazım. Ya ben niye başka yerde çalışıyorum misal? Şöyle düşünün kardeşlerim. Çünkü artık bizi o konuma getirdiler. Abi ben bir yerde çalışmadığım zaman bu tarafı çevirecek durumum yok artık yani. Abi inanın çok fazla paralar tutuyor. Yani ben sütçüden almışım, 100 almışım, 50 almışım, tamam para almışım ama nereye gitmiş? Ya benim bu ay dünya ödemem 9. Ayda benim tarım krediye 450 milyar ödemem var. Bir 450 milyar ödeme zaten yemden geliyor. Bir taraftan alacağım, bir tarafa gidecek.
O onu diyor, bu bunu diyor. Bir de bunlar yetmezmiş gibi kardeşlerim. Aile içi ilişkileri olsun, millet olsun, çeken var, çekemeyen var, ayrı sıkıntılar var, bizim düşmanımız var, hasımlarımız var. Onlarla mücadele ediyoruz, yavşaklarla karı gibi laf ediyorlar. Kimsenin gelip yüzümüze bir laf ettiği yok. Yani gelsinler yüzümüze, kardeşim sen şöylesin, böylesin diyen yok, diyemezler. Çünkü onlar o kadar erkek yani, karılarının eteklerinin altına, buradan hepsine de selam söylüyorum. Karılarının eteklerinin altına sığınmayla olmuyor yani. Gelsinler ne oluyorsa olsun, bizim kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Bizim yani o noktada, benim o noktada gözüm döndükten sonra ben geçmişte şunun varmış, bunun varmış, ailem varmış. Benim önüme gelmez. Bunlar da onu çok iyi biliyor. Çok iyi bildiği için de sadece sağda solda laf yapıyorlar arkadaşlar. Yani işte şu şöyle olacak, yani bu böyle olur. Esas şöyle böyle. Kardeşim laf etmeyi bırakın. Doğru mu? Çıkın gelin o zaman ya. Çıkın gelin, benim yerim belli, yurdum belli, sancağım belli. Laf etmeyle hiçbir şey olmuyor. İcraata bakarım. Bugüne kadar kimin ne icraat yaptığı da ortada. Biz ekmeğimizin savaşını veriyoruz. Benim önüme bu ekmek savaşında, bu kavgamda kim çıkarsa çıksın yani. Babam gelse babam da tanımam. Yani araya milyon tane adam sokmayla, araya işte köpek çekmeyle, ona buna demeyle ya da büyük akrabalara deyip benim önüme set kurmaya çalışmayla tabii ki bunlar da olmayacak. Biz yapacaksak köpek gibi ürümeyeceğiz arkadaşlar. Ben buradan değerli kardeşlerim beni hani dinliyor, yani bu kişiler kendilerini çok iyi biliyor. Kusura bakmayın, buradan da bir gönderme yapayım. Ha biz kimse gibi tutup şunu yapacağız oğlum, şunu yaparız, bunu yaparız. Bende öyle bir şey yok. Ben yapacağımı yaparım, kimseye de söylemem. Benim hayat sistemim budur. O zaman görürler yapınca ne olduğunu. Ha, bana bir kere dokunan kendine bin tane şey bulsun arkadaşlar. Arkasına bakarak geçsin yani. Ben onu söyleyeyim. Ha, sanmasınlar ki ektikleri, biçtikleri, yaptıkları işlerden para kazanacaklar. Her zaman Azrail gibi kafalarına çökeceğim. Bana ekmek yedirmeyen adamın ben ekmeğini elinden alırım diye buradan güzel bir not paylaşıyorum. <laughs> Değerli kardeşlerim. Her zaman neşemizi kaybetmedik. Ya hiçbir zaman böyle üzüleyim aman battım bittim ne yapayım ya, battıysak battık ne olacak kardeşim, borcumuz varsa var, canımızı alacaklar. Kimseye bir eyvallahımız var mı? Yok. Sonuç olarak ayaktayız, bir şeylerle mücadele ediyoruz. Hiçbir zaman da bu mücadeleden vazgeçmedik. Ha, İnsan bunalıyor, daralıyor, strese giriyor. Elindeki her şey kaybolmuş gibi oluyor, kimsesi yokmuş gibi oluyor falan filan. Bunların hepsini bir kenara atacağız kardeşim. Zarar ediyorsanız zarardan çıkmanın yöntemini, bak şu an ben zarar ediyorum 2 aydır. Bu komple zararda gidiyorum. Niye? Çünkü boyumdan büyük işlere kalkıştım. Yani şöyle bir şey var. Bana dediler ki oğlum bu paranın ardı kesilecek. Kesilsin dedik, işlere girdik. Traktör aldık, zarar ettik. İşte hayvan aldık, zarar ettik. İşte gittik bir işe girdik, ondan zarar ettik. Ama ben bu işlerden yılmadım. Yılacak gibi de değilim kardeşim. Giderim akşama kadar sırtımda taş çekerim. Beni bilen zaten biliyor. Gelirim burada da bu işimi yaparım ama ben hedefimden asla vazgeçmiyorum. Geçmeyeceğim de. Para kazansın kazanmasın. Millet çöpe döksün dökmesin. Soğanım var. Soğan komple tarlada kaldı arkadaşlar. Görmüşsünüz diğer videolardan da 80-90 dönüm soğanım var.
Alan yok ha, orada kaldı. Sökemiyorum abi, sökemiyorum yani, alan yok. Patates desen zaten bizim ipimizi çekti. Geçen sene 10 lira olan patates bu sene 5 lira, zaten maliyetini kurtarmıyor. Mısır desen yarısı gönüllü bitti. Bu sene bir sıkıntıyla gidiyor ama o kadar darbeye rağmen pes etmedim. Aile baskısına rağmen de pes etmedim ama sonuç olarak şöyle bir karara başvurdum. Kardeşlerim, şimdi birkaç yerden ben hep demişim yani iş noktasında benim Allah'a şükürler olsun bir sıkıntım yok. Her zaman çalışmak isteyen, çalışmayı seven bir karakterim, yapım var. O yüzden dolayı şöyle bir plan kurdum. Yani kardeşim benim hiç yoktan 40-50 bin lira şu sağdan soldan ufaktan bir gelirim olsa hiç yoktan benim araba gazımı, sigara paramı çıkarır. Arkadaşlar inanın, yemin ederim bak, aldığınız 40 lira benim arabam aylık mazotum, işte traktörümün mazotu, sigara param. Ya ister buna inanın ister inanmayın. Bu şekilde geçiyor. Mevlam hepimizin yardımcısı olsun kardeşlerim. Bu işler böyle gitmez yani. Bu düzen böyle gitmez. Bir şeylerle uğraşırken sürekli bir yerlerden eksiliyoruz. Sürekli bir yerlerden kopuyoruz. Allah'ım hepimizin yardımcısı olsun. Şimdi şuraya burayı komple dolduracağım. Ya dışarı koyduğumuz balyeler eşlendi. Yağmur yağdı. Dedik ki biz buraya alalım. Burayı komple dolduruyoruz şimdi. Yeniden geliyorlar, çekiyorlar. Baksana da benim de üstüm başım balya zaten. Vallahi arkadaşlar bu işe girmek isteyenler aslında parası olan için tam sırası. Yani bu işi ben yaparım diyorsan, bu işe girmek istiyorsan yani tam sırası, paran varsa çok güzel hayvan alırsın. Ha uzun vadede para kazan, bakın bakın görün yani bu bir oyun yani. Şu an yapılan sistem sadece bir oyun. Küçük küçük olan insanları komple bitirip büyük olanları kalkındırma projesi bu. Arkadaşlar sizin bilmediğiniz ya da benim de bilmediğim birçok olay oluyor. Şimdi zenginin eti şöyle düşünün. Atıyorum ben bir bakanım ve benim işte 2000-3000 tane kesimde hayvanım var. 450'den kestirdim hep. Benim hayvanım bitti. Ne oldu? Et fiyatı düştü. Sana dokundu mu dokunmadı. Senin çeyrek altını mı kazandı? Tapu mu? Arazi mi kazandı? Kazandığı para kilo başında 100 liradan fazla. Ya sen yurt dışından ithalatı kaça getiriyorsun abi? 3 dolara geliyor kilosu. 3 dolara gelen et burada <laughs> 400 lira zaten. Yani arkadaşlar şunu söyleyeceğim size. Bir işe girmek istiyorsun, bu işi yapmak istiyorsun, hayvancılıkla uğraşmak istiyorsan tam sırası. Alın ama şöyle de bir şeyiniz olsun. Yani sağdan bir geliniz olsun. Atıyorum benim 40 milyar, 50 milyar bir maaşım var. İçeride de bir 10 tane malım var deyip bir sene attırırsanız o 10 tane mal size seneye işte F30 alır, F10 alır, güzel bir ev alır. Güzel şeyler olur.
Bu arada Allah nasip ederse kardeşlerim, onu da müjdesini vereyim. Yakında düğünümüz de var. Yani zaten elimi eteğimi zaten her şeyden çektim. Böyle işimle gücümle uğraşıyorum. Bu arada da bir de düğün çıkacak. Bakalım yani. Yani bu sene benim ödediğim para 5 milyonun üstünü geçecek de gelen para inanın size 500 milyar daha olmadı yani. Daha gelen yok. Alacak yerlerden paralarımız gelmedi, çeklerim. Ya çok sıkıntılı bir durumdayız. Bir de bunların üstüne bir de böyle akrabalarla, düşmanlarla, kalleşlerle, kahpelerle uğraşıp duruyoruz. Artık kimseyi çekecek konumda, modda değilim. Yani olan düşen düştüğü yerde kalsın, o olacağı varsa olsun. Benim yerim de belli, yurdum da belli. Beni bilen de bilir zaten. Denk gelmeyelim, denk düşmeyelim. Ben denk düşersek kimin düşeceği belli olur o zaman yani. Ne diyeyim arkadaşlar? Allah'a emanet olun. Modumuz düşük, enerjimiz eksik. Ama bu ayı da atlattıktan sonra arkadaşlar biraz daha rahatlayacağıma inanıyorum. Bir şekilde biz o soğanı da satacağız, patatesi de satacağız. Bir şekilde ayakta duracağız yani. Yapacak bir şey yok kardeşler. Hiç yoktan en azından bir yerden bir gelir gelecek ki. Ha şimdi ben hayvan satsam borcumu öderim ama niye satayım abi elimdeki hayvanı? Ya da ben gidip traktör satsam başka, niye satayım abi? Elbet bir yerden gelecek. Biz bunlara ümit ettiysek bu devlet de bu şeyi görecek yani ya. Bu kadar da olmaz. Biraz soklandık, biraz böyle mutsuzluk, biraz kırgınlık, biraz böyle agresif bir video oldu. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim, almak istiyorsanız hemen alma sırası. Ama sabredeceksiniz. Sabretmeden hiçbir şey olmuyor. İşiniz varsa kesinlikle işinizden çıkmayın. Ben gideyim şu kapıları falan açayım. Allah'a emanet olun. Varlığınız daim olsun. Tekerinize taş değmesin. Bu aralar videoları böyle gönüllü atıyorum, kusura bakmayın. İşiniz gücünüz rast gitsin kardeşlerim. Allah'a emanet. Sen bir de şey demiş geçen biri. Abi işte bu maralfalfa İç Anadolu'da yapıyorsan kardeşim maralfalfa olmuyor. Ben denedim. Ama Mersin, Adana, ıvır zıvır da yaparsan oralarda oluyor. Abi protein değeri ıvır zıvır hiçbir şey yok. Bir tane adam çıkıyor konuşuyor ama buna inanmayın yani. O adam boş konuşuyor. Yani hiçbir türlü hiçbir değeri yok. Arkadaşlar bu işi yapacaksanız tek kalem yonca yani. Yoncanın verdiği parlaklığı, yoncanın verdiği verimi hiçbir şey vermeyecek size. O yüzden dolayı yonca ekmeye bakın varsa elinizde. Ha işte bir de şuraya diyor ki abi ben işte yemi yapacağım. İşte bunun %30'u mısır, %20'si arpa, işte yüzde bilmem kaçı çekirdek küspesi bilmem falan filan. Kardeşim bu işleri bırakın. Bunlardan yani insanlara yanlış bilgi vermeyin. Tamam üretirsin 10, 10, 14 liraya kilosu 14 liraya gelen yemi sen 9 liraya yapabilirsin ama bunu yapman için senin elinde bir para, elinde bir sermaye, elinde bir düzeneğin, bir kurulu sistemin olması lazım. Yani benim yaptıracağım, ben şimdi gitsem bizim şeyin Elemanın adı Hüseyin, Hüseyin desem bunların hepsini karıştıracaksın. Ya işte mermer tozunu fazla atar ya tuzunu fazla atar ya bir oranını eksik yapar ya fazla yapar. O yüzden dolayı biraz ilerleyene kadar bu sisteme geçmek çok mantıksız kardeşlerim. Allah'a emanet olun, varlığınız daim olsun. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız kardeşlerim. Allah'a emanet olun.